Valsalva manevrası. Ağır kaldırırken omurganı korumanın yolu. Valsalva manevrasını doğru şekilde uygularsan hem daha ağır yükler kaldırabilirsin hem de belini hiç zorlamadan sıkı bir şekilde ağırlıkları kaldırabilirsin. Bu Valsalva manevrası tekniğiyle daha ağır yükleri daha güvenli ve konforlu şekilde kaldırabilirsin. Omurganda herhangi bir rahatsızlık yoksa bu tekniği yaptığında herhangi bir bel ağrısı sorunu yaşamayacaksın. Peki Valsalva manevrası neden önemli? Siz squat'ta veya başka bileşik egzersizlerde ağırlık kaldırırken yük aktarımını güvenli şekilde değil de omurganızla yapıyorsunuz. Ama bu yük aktarımını konforlu şekilde gerçekleştirmek için bizim core bölgesinde bir sıkılığa ihtiyacımız var. Yük aktarımı sadece omurgayla olmasın diye biz core bölgemizi sıkı tutmalıyız. Core bölgemizi sıkı tutmak için de biz bu Valsalva manevrasını uygulamamız gerekiyor. Bu manevra ile birlikte diyafram nefesi alıp karnımızı sıktığımızda hem core kaslarımızın tamamı sıkılı bir şekilde kalıyor hem de diyafram nefesiyle birlikte bir iç basınç oluşturarak bir sıkılık gerçekleştiriyoruz ve bu sayede ağırlık kolayca taşınabiliyor. Arkadaşlar, ben bu manevranın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu manevrayı uygulamadan konforlu bir bileşik hareket, serbest hareket yapamıyorsunuz. Bu manevra sayesinde core bölgeniz sıkı oluyor ve herhangi bir ağrı şikayeti duymuyorsunuz. Yani bunsuz yapılacak deadliftlerde, ağır squatlarda çok tehlikeli olacaktır. Şu an nasıl yapıldığını anlatıyorum. Öncelikle nefesimizi verdik, alt karnımızı şişirdik ve karnımızı sıktık. Şimdi tekrar geri bırakıyorum. Nefes verdik. Alt karnımıza nefesi aldık ve kendimizi sıkıyoruz. Bunu set esnasında birden fazla tekrar yaparken şu şekilde yapacağız. Manevrayı uyguladık. Kendimizi sıktık ve nefesi karnımız sıkılı pozisyondayken veriyoruz ve alıyoruz. Veriyoruz ve alıyoruz. Burada her nefesin diyaframdan olmasına dikkat edin. Eğer siz karnınız sıkılı pozisyondayken diyafram nefesi almaz da göğsünüze alırsanız core bölgeniz sıkı olmaz. Çünkü içerideki nefes dışa doğru bir basınç uyguluyor ve siz de karnınızı sıkarak core bölgenizi güçlü hale getiriyorsunuz. Yani burada set esnasında karnınız sıkılı pozisyonda nefes alıp verirken diyafram nefesi olmasına, alt karnınızı şişirmeye dikkat edin. Bu harekette de Valsalva manevrasını net olarak görebilirsiniz. Bu bench press hareketinde bile Valsalva manevrasını görebilirsiniz. Evet, anlattığım şekilde diyafram nefesi alabilirsiniz. Ama diyafram nefesi almada zorlanıyorsanız bunu yerde sırtınızın üstüne uzanarak, karnınıza bir kitap koyarak veya bir eşya koyarak diyafram nefesinizi karnınızı şişirerek alabilirsiniz. Bu pratiklerle birlikte daha sonra ayakta da diyafram nefesi alabileceksiniz. Eğer videoyu sevdiyseniz ve yararlı buluyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Video attığınız her beğeni benim keşfette öne çıkmamı sağlayacak. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilirim.